Sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Adı da sihiter nokta i o.
Ama bu ikinci bölüm değil mi?
bir. Aa iki iki. Evet evet.
İlk bir çektik.
Hop. Neredesin? Gel gel. Ben bunu öldürürüm. Yenerim yani.
Şunu bir sarayım.
Hop. Ya abi ne güzel öldürecektim de. Hop.
Oo.
Aba, abla, abla.
Yedi ya.
Adam nasıl kill aldı öyle ya? Adam tam iki tane kill aldı.
Evet.
Aynen ya. Ama iki tane kill ya arkadaşlar, yani bayağı bir zor değil mi?
Evet.
Hop. Ama ben de iki tane kill almıştım. Bayağı bir zorlanmıştım. Hop. Adam çok kolay aldı orada beni. Hop, alırım, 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 alırım.
Hop hop hop. Tam çarpıyor da fark etti beni.
Hop, evet, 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 süper, süper, süper.
Dön.
Hop, hadi Yılmaz Morgül.
Aferin. İken bin oldun.
Hop, hop, aferin.
Bir K.
Şu an burada büyük biri öldü, onu şu an alıyorum. Büyük biri öldü ya. Hop, aldım. Şu an ben ondan faydalandım.
Ben de birinden faydalanacağım ama ölmüyor.
Hop. Şu arkada biri var ama.
Hı.
Abi ya al büyüdü. Hop.
Nasıl bir bu ya?
Hop. Hop. Vallahi herkes aldım ama altta herkes vardı, onları aldım. Ama ben tam şu an üç tane kill aldım. Hop. Lan onları ben aldım.
Ya keşke ölseydi. Kırmızı da öldü.
Hop. Ama bayağı bir kill aldım ben şu an.
Şu an sınırdayım ben.
Abla, abla, geliyor abla.
Ne oluyor bu?
Hop. Of. Kill manyağı oldum.
Oo. Kil zenginisin ya.
Hop. Bayağı bir kill alıyorum. Hop.
Tamam, ben bu videonun yarısında çıkıyorum, tamam mı?
Hı hı.
İşim.
Hop. Abi oyun bayağı bir kasıyor olacağım. Oyun böyle kasıyorsa ben ölürüm. Hop. Ne yapıyorsun? Abi bak ben böyle herkesi aslında alırım. Ama adamlar bana sataşmasın. Sataşırlarsa ecelleri kötü olur.
Videoyu ne zaman bitireceğim? Bay bay deyip de gidiyorum.
Bir iki dakika sonra hop. Ya ama böyle oyun böyle kasarsa birinci olamam ki. Hop. Aha.
Şu an kaç dakika oldu görebiliyor musun?
Hop. Evet alırım.
on üç.
Çocuğu da böyle aldım işte. Şu an ben birinci miyim? Yo.
Hayır. O dört binsin, bayağı bir gelişmiş.
Hop.
Ya abi oyun çok kasıyor. Abi acayip kasıyor oyun.
Bilgisayardayken duruyor. Hiç oynatmıyor.
Hop hadi. Abicim bir şey söyleyeceğim. Hop. Hop. Aklıma bir taktik geliyor ama kullansam mı kullanmasam mı? Aa, yapamadım.
Kullanma, riske gir.
Öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim.
Bu videoda
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
görüşürüz.